Ekrem Bey de benzer düşünüyor. O da bu şartlar altında Sayın Bahçeli'nin yapmış olduğu uyarının zaten vicdana uygun, akla uygun, hukuka uygun olduğunu söylüyor. Çünkü hukukun temel prensibidir. Yani bir kere tutuksuz yargılama temel prensip. İkincisi bir an önce iddianame ve hızla yargılama temel prensip. Sayın Bahçeli hem kendisi hem daha önce Milliyetçi Hareket Partisi'nden değerli hukukçular bu konuda çeşitli açıklamaları vardı. Sayın Bahçeli'nin dünkü açıklaması da bu çerçeveyi bir kez daha çizen, net şekilde altını çizen bir açıklama. Sayın İmamoğlu da bu konudan memnuniyet duyduğunu ifade etti. Zaten Sayın Bahçeli Ekrem İmamoğlu suçsuz ilan edilsin demiyor. Yargılanmasın demiyor. Sadece bir an önce yargılansın, bu davalardan Türkiye kurtulsun diyor. Yani terörsüz Türkiye sürecine de, Türkiye'nin ekonomisine de, Türkiye'nin uluslararasındaki itibarına da zarar veren bir mesele bu davaların Sayın Bahçeli'nin deyimiyle tavsamış olmasıdır. Bir an önce görülsün bitsin. Görülsün, yayınlansın bitsin. Teşekkür ederiz arkadaşlar.